Çekilin yolumdan.
Bela.
Merhaba herkese. Bugün Icebox'ta oynadık. Yenilmez bir takım olarak.
Lan biri var. Lan oturuyor.
Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Spike A'da düştü.
Spike aldım.
Şurası.
Şurada adam var lan.
Bir sobok yoluna gitti.
Ben internet değiştirip geliyorum.
Uç bakalım.
altmış otuz vurdum. Phoenix altmış, yerine otuz. İkisi de yukarıda.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Ciao.
Bir düşman kaldı.
Kanka can basmış olabilir ama low gene de. Klasiği var. Nice oğlum.
Nice.
Ay something.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Ok yazdım be.
Sarsılacak. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Şöyle.
Dolduruyorum.
İlerliyorum.
Arka bakan yok mu oğlum?
İlerleyemiyorum.
Kanka üç tane var orada.
Oğlum bu ne lan?
Bakın şimdi.
Thanks for saving guys. Yukarıda oturuyor olabilir bu arada.
Sarı arkası.
Ve ileriyi tarıyorum.
Nerede oğlum?
Ya yeter, yemin ederim
Görüldüler.
Spike B'de düştü.
yeter ya. Sarının arkasında.
Spike bende.
Oğlum şu zehir niye bitmiyor?
B'de düşman görüldü.
Kanka arka bakan yok bu arada. Hatırlat.
Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Nice Hamsi.
Yük kalmadı ki. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ay vuruyor. seksen seksen vurdum ikisine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi şans, ben bıktım bu şanstan.
Bu sefer de yok.
Temizliyorum.
İyi geldi.
Görüş sağlıyorum.
Yerinde.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Körüm lan. Kim attı o körü ya?
Can küre sokayım kanka.
Orada.
Dur.
Dolduruyorum. Sarsılacak.
Anladım bunu.
Orada.
Helal.
Ion Phantom, Ion Phantom.
Az daha ult kafası, ultinin kafasını çevirdi.
Abi
Az daha vuruyordu beynime.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Adam
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri indi.
Jet gibi avradını sikeyim ben ya.
Eğlence bitti.
Klasik pistolle vurdum.
Ya üf,
Bakın şimdi.
Lan.
Nefret ediyorum şundan.
Bence geri dönelim.
Neredesin?
Arkandayım.
Ben geri dönelim mi A'ya? Bunların ikisi de B'de.
Kim dedi?
Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Oğlum biri silahımı dızlamış lan.
Ben hızladım kanka, al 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 al.
Silah var.
Bir silahımı
Şu ileride ileride var bir tane daha.
Geçin. Midi koruyorum. Geçin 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 geçin.
Bu ne oğlum? Bu ne biçim silah?
Midi bıraktım.
Oğlum o çok güzel bir silah.
Nerf.
Son otuz saniye.
Kim bilir nerede oturuyor şimdi bu Phoenix veya Viper. Tam orada değil. O zaman yukarıda.
Yavaş.
Evet, harbiden yukarıdaymış.
Yük kalmadı ki.
Güzel flash.
Bariyer kuruldu.
Evet, Sürücü tebrik ederim. Adam kördü.
Teşekkür ederim. Zıpladı.
Nereye gitti bu?
Yukarıda. İso bekle kanka orada. Jet altmış altı vurdum.
Bir düşman kaldı.
Üf, ağzında patladı.
Osman hayır. Osman hayır.
Kanka onu sevmedim oğlum. O ne lan, boncuk atıyor.
Canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Aa İso da lan.
Ha İso.
Şok oku.
Kanka kurmanız lazım.
Eğil.
altmış dört vurdum yukarıda. Kanka bizim amacımız Spike'ı patlatmak bu arada.
Spike bende.
Adam vurmak değil.
Bariyer kuruldu.
Kanka Phoenix yukarıdaydı.
Görüş sağlıyorum.
Canım yok benim abi, ölmüyorsun.
Aha.
Biri City'de.
Yük kalmadı.
Ya Rauf vursana şunu.
Rauf. Rauf buz var.
Rauf trollüyor. Reportlayın.
Arka var, arka var, arka var, arka var.
Silah var. Orada.
Arka geldi. Arka arka geldi.
Gördün onu Rauf. Sola geçti Rauf.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan çıkmış yukarı.
Vurdun İso. Helal.
Nice.
Paketliyor lan baksana. <laughs>
Son alsana, son alsana, son al.
İ- İyonu al oğlum, İyonu al lan, İyonu al oğlum.
Hayda.
Oğlum o gardiyandı lan.
Kalmış sadece.
Ya bildiğin ekonomi.
Yeter herhalde ya.
Ya.
Piç
Ya ya, beş yüz verdim kardeşim.
Abi Rauf'a atın.
Ben kendi cebimden verdim.
Rauf hem trollüyor hem ekonomimizi bozuyor. Atın.
Oğlum ben bunu oynamak istiyorum.
Ya Rauf tamam trollüyor.
Rauf tamam.
Trollcü ya.
Trollemek. Adam, adama giren çıkan var. Oğlum çok güzelmiş.
Giriyorum.
Bir, bir tane daha var arkadan. Tamam Ömer o sende. Ben kaçıyorum. Kursanız artık kanka şunu lütfen rica. Şuraya kur kanka ben görebileyim. Kur oraya kanka.
Abi canı az.
Yalnız seni koruyamıyorum aşağıdan görmüyorum. Tamam çok iyi. Kaçabilirsiniz abi. Geri kaçın hepiniz. Ömer arka beni vurmaz değil mi? Helal.
Vurmaz kanka merak etme.
Ay. Beni paylaştılar.
Arka mı? Arka yok ki.
İso geri gel. İso geri kaç oğlum oradan.
Jett ve Sage orada. Abi Spike açıkta mı?
Ama tabii Sage duvar atabilir.
Açıkta. Geri kaçın. Ömer'in de ultisi var.
Abi
Nereden geldi? Korkutmayın beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretsin ya. O nasıl oraya geldi?
Gelmiş vurdu kanka beni. Geri kaçın dediniz, kaçtım öldüm ama.
Biz niye hep A oynadık bu arada?
Görüş sağlıyorum. Güldük eğlendik.
Abi lanet olsun. Şunun ultisinden nefret ediyorum.
Geri kaçın.
Kaç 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 kaç.
Lan aşağıdaymış oğlum, vursana zaten.
Ya Valentin Rozier.
Allah kahretsin nasıl korudu ya.
Dolduruyorum.
Aa sürücü.
Sorry.
Kanka sağ, sağda ileride şurada.
Mesaj
Şurada kör.
Okunuzdayım, şu spike yerleştirin artık.
Kanka onun infosunu ver.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır değil.
Arka gelecek.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Bomba dostum yolda.
Sürücü ne yapıyorsun oğlum? Kendinin ya.
Vallahi kendime geldi.
Ya bir insan kendi skillini kendine atar mı abi?
Oğlum bir işte nasıl kendi skillini kendine atmayı becerdin peki?
Vallahi sürücü. Oy.
Anlamalarda gelip vuruyor beni ya.
Aynen.
Dikkat dikkat.
Oh my God.
Ben
Lütfen beni görme. Lütfen beni görme.
Eğlence bitti.
<laughs> Adam arıyordu var ya böyle, tamam okey. Pazara yolladım.
Dünyama hoş geldin.
Dön dön dön. Hiç abi yok yok yok. Hiç oraya uğraşmayın. O piç etti orayı. Şimdi biri de arkadan gelir beni vurur. Önden ben gittiğim için.
Abi hadi bir iç gitsin önden kör etsin vuralım.
Burada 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 burada.
Valentin Rossi'ye boş ver abi, onu kaybettik. Şey devam etsin abi.
Kaybetmediniz, hayır kaybetmediniz. Su, şeyin
Hayır, Spike gitmesin yani oraya. Spike'la gitmeyin onu diyorum.
Abi tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Gir sürücü, kimse yok gibi. Gir gir gir. Sürücü biraz geride kur. Tamam.
Biri bana
Koyayım öldüm amına koyayım.
Ya.
Al işte.
Al işte ben dedim abi onu kaybettik biz.
Hainlik yaptınız.
Rauf yüzünden İso da öldü ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya öl artık ananı. Öl artık ya.
Su. Adam benim.
Çünkü adam çözüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ay.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Arkandan geliyor.
Üç.
Nereye gidiyor bu mermi?
Öl lan. <laughs> Ölmedi.
Lan o mermi nereye gitti? <laughs> Takım için kendini feda edeceksin ya. Ama Rauf yok. Gelin kaldırın beni.
<laughs>
Hızlı ol.
Sen orada var ya.
Orada çok büyük hainlik yedim. Kim ne derse desin.
Görüş kısıtlanıyor.
Son iki kişi B'de.
Midi bıraktım.
Abi midi bırakma, midi bırakma, midi bırakma. Ben adama yardıma gidiyorum abi.
Beni küstürdünüz, ben gelmiyorum.
Al sana panzehir.
Üste kanka, üstte.
Yerde kal.
Deş attı sarı arkasına.
Evet sarı arkası.
Körleyeyim mi?
Vurdum kanka.
Bir düşman kaldı.
Canım yok ben.
Tertemiz.
Sürücü beni sarsın ama adamı gene de vurdum bak. Teşekkür ederim sürücü.
Miydi?
Hayır.
Bir savaş daha.
Oğlum korktum. Cesetten korktum.
Geliyorum.
Roket atıyorlar galiba.
Yok yok kuruyor.
Son otuz saniye.
Evet iki yüz I Q Gaming.
Bir düşman kaldı.
Sen de beni geçecektin.
<laughs> Bravo. Bak yine.
Silah yok mu oğlum?
Bu var kanka.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Oğlum burada var lan.
Duvar arkası, duvar arkası, duvar solunda.
Ay.
Ya adama tararken beni öldürüyor ya. C S G O'ya
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Sürücü ne olur dikkatli oyna.
Görüş kısıtlanıyor.
Görmüyorum. Kay kayboldum.
Abi klasik pistolle bak, bir kill aldım bir asist yaptım.
Işığa gömül.
Artık sizde yani bu.
Nice.
Sen seversin sürücü.
Oradalar mı Osman?
Evet evet iki kişi burada.
Geliyorum Osman.
Middeyim. Rauf.
Mide, mide bırakmayın abi.
Tamam sen dur. Rauf ben middeyim.
Üç kişi burada. Vuramadım, deş attı.
Biliyorum ben.
Rauf ben de dönüyorum. Mid'i bıraktım.
Ben de döndüm.
Vuramadım gene ya.
Vurdum, çok vurdum ona. Jet indi.
Spike B'de düştü.
Bloklama Allah seni versin.
Uykular. Spike B'de görüldü.
Abi
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi lan oğlum.
Bir düşman kaldı.
Vuramadım. Yardım yardım.
Geldim geldim.
Paketledim beyler onu, sıkıntı yok.
Şifacı indi. Çekilin yolumdan.
Bana tilt oldular muhtemelen.
Onun
Abi Rozier'i bir var ya abo.
Ben B'ye kaydım.
Kanka midden girmesin.
Odasını.
Bit, bitmedi.
Evet, midi bırakmayın.
Ben geliyorum lan beyler, bir su içim aklım çıktı.
Bay bay.
Oo.
Güldük eğlendik.
Ulti açtı, kaçıyorum ben abi. Kanka sinirlendiler şu an. Koşuyor. Beni arıyor. Phoenix beni arıyor.
Işığa gömül.
Yürü dikkat et.
Yerleştirildi.
Sarsılacak.
Tamam bitti ultisi.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Osman git vur, yüzünde vur. Yes.
Bela.
Bravo.
Sağda bir yerde abi.
Bu ne oğlum?
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı.
Öteki de orada.
Kaçıyordu en son.
Kaçıyor kaçıyor. Geri kaçıyor.
Yok kaçmıyor lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay nice be.
Helal olsun.
Ya kusura bakma yakışıklı.
Abi boşuna ölmedim, helal olsun.
Ben giriyorlar.
Midden giriyorlar.
Oğlum bu geliyor lan.
Bora altı, Bora altı geçti, Bora altı geçti.
Abi
Bora altı birini vurdum.
Bora altı Sage geçti bir tane daha.
Abi ağzıma sıçtı ya.
Ah bir tanesi base'te.
Oğlum şey vur. Oğlum iki kişi vardı orada. Beni vurdular.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Kanka biri B şeye girdi.
Osman da,
Şurada bir yerde dikkat edin. Jett girdi.
Osman da çığlıklar içerisinde oyun oynuyor.
burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum bu Phoenix şeyde.
Bir düşman kaldı.
Boru altı. Bak Spike de orada. Sağ tarafta.
Helal lan sana.
Oo.
Makina.
Acayip gaza geldim.
Vallahi bravo. Sıkma sıkma.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı göster.
Nice oğlum.
Bir düşman kaldı.
Yukarıdaki hala yaşıyor mu kanka?
Spike A'da düştü.
Canım canım kalmadı.
He.
Koş oğlum, koş oğlum.
Savunucular kazandı.
Nice nice.